Gazeteci Ahmet Hakan'a AK Parti'ye geçeceğini iddia ettiği Deniz Baykal'dan okkalı bir cevap geldi. Ben C H P'li olarak, sade bir üye olarak ölmek istiyorum. Ahmet Hakan'ın böyle bir iddiayı ortaya atma nedeni toplumdaki dogmatizm hastalığıdır. Bu düşünce fukaralığı siyasette daha belirgindir. Mesela bir muhalefet partili iktidarın da yaptığı iyi işler olduğunu söyler mi? Tersinden bakarsak iktidar partisine mensup birinin muhalefetin de akılcı önerilerde bulunduğunu söylemediği gibi. Bu tipler için sadece siyah ve beyaz vardır. Renk skalasında griye yer yoktur. Elbette Ahmet Hakan da bu toprağın insanıdır. Bu toplumdaki dogmatizm hastalığının kendisine de bulaşması normaldir. Niye mi? Kendisinin C N N Türk'teki programına katılan Deniz Baykal'ın Suriye politikası üzerine söylediği sözlerin hükümetin uygulamalarıyla büyük ölçüde örtüşmüş olmasıdır. Ertesi gün AK Partililerden gelen övgüler de bu iddiasını kuvvetlendiren gelişmelerdir. Deniz Baykal gibi deneyimli siyasetçiler maydanoz gibi yetişmiyor. Onların ne söylediklerine bakmak lazım. Kıyamet mi kopar? Deniz Baykal'ı ben de çok eleştirdim. Ancak böyle olsa olsa metoduyla ne ona ne de başkasına haksızlık yaparım. Dogmatizmin tahammülsüzlüğünde iyiye iyi, güzele güzel demeyi unuttuk ve maalesef kalplerimizi körleştirdik.